Değerli dostlar, bugün TRON blok zincir platformunu inceleyeceğiz. Ancak sizlerden ricam videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. TRON, merkezi olmayan bir internet inşa etmeyi ve içerik üreticilerine daha fazla özgürlük sağlamayı hedefleyen bir blok zincir platformu. TRX ise TRON ağının yerel token'ıdır ve temel kullanım alanları arasında içerik oluşturma, paylaşım ve uygulamalar işlemleri bulunmakta. Konu başlıklarımız şunlar olacak. Tron'un amacı ve teknolojisi, TRX token'ın kullanım alanları, Tron'un güçlü yönleri ve avantajları, Tron'un zayıf yönleri ve eleştiriler, güncel piyasa durumu ve fiyat analizi, Tron'un kripto piyasasındaki yeri. Ayrıca temel analiz ve teknik analiz olacak. Şimdi Tron'un amacı ve teknolojisi, Tron'un blockchain tabanlı içerik paylaşımını teşvik ederek içerik üreticine neler sunduğuna bir bakalım. Bu platform kullanıcıların kendi içeriklerini TRON ağı üzerinden yayınlayabilmelerine ve paylaşımlar yapabilmelerine ve üzerine de gelir elde edebilmelerine olanak tanıyor. Temel olarak merkeziyetsizlik, TRON içerik üreticilerinin büyük teknoloji şirketlerine bağımlı kalmadan içeriklerinden doğrudan gelir elde etmelerini sağlıyor. Hız ve ölçeklenebilirlik durumu incelendiğinde TRON saniyede binlerce işlemi gerçekleştirebilen yüksek ölçekli bir ağ sunuyor. Bu da özellikle oyun ve eğlence içerikleri üreten uygulamalar için avantajlı. Konsensus mekanizması. Tron'un ağ güvenliği için Delegate Proof of Stake sistemini kullanması ağın daha hızlı çalışmasını sağlıyor. TRX token'ın kullanım alanlarına baktığımızda TRX token TRON ekosisteminde farklı işlevleri var. Bunlar arasında işlem ücretleri, TRX ağ üzerindeki işlemler için kullanılan temel ödeme aracı. Kullanıcılar TRON ağında işlem yaparken düşük işlem ücretleri ödüyorlar. Stake etme ve oy verme. TRX sahipleri tokenlarını stake ederek ağda oy kullanabiliyorlar ve bu sayede Super Representative adı verilen ağ güvenliği sağlayıcılarını da seçebiliyorlar. SR'ler ağın yönetiminde ve işleyişinde önemli bir rol oynuyor. Uygulama ekosistemi. TRON ağı üzerinde çok sayıda uygulama var. Kullanıcılar bu uygulamalarla ile TRX ile işlemler yapıyor, oyun, eğlence, finans gibi alanlarla da kullanım sağlayabiliyorlar.
Tron'un güçlü yönleri ve avantajlarına baktığımız zaman hızlı ve düşük maliyetli işlemler olması, Tron'un saniyede binlerce işlem gerçekleştirme kapasitesine sahip olduğunu görüyoruz. Bu da özellikle Ethereum gibi yüksek işlem ücretine sahip ağlara kıyasla avantaj sağlıyor. Geniş kullanıcı tabanı ve güçlü ekosistemi var. Tron özellikle Asya'da geniş bir kullanıcı kitlesine sahip. Ekosistem içinde popüler olan BitTron gibi projelere sahip olması Tron'un benimsenmesini de arttırıyor. Uygulamalar ve geliştirme. Tron'un uygulama geliştirme ekosistemi oldukça aktif ve geliştiriciler için düşük işlem ücretleri ve hızlı işlem süreleri avantaj sunuyor. Peki Tron'un zayıf yönleri ve bununla ilgili eleştiriler neler? Merkeziyetçilik eleştirileri. Tron'un kurucusu Justin Sun ve yönetim ekibi projeyi fazlasıyla merkezi bir şekilde yönetmekle eleştiriliyor. Bu durum bazı yatırımcıların projeye olan güvenini sınırlıyor. Rekabet. Tron, Ethereum, Binance Smart Chain, Solana ve diğer akıllı sözleşme platformlarıyla yoğun bir rekabet içinde. Bu, Tron'un pazardaki yerini korumak için sürekli olarak kendini yenilemesi gerektiğini anlamına geliyor. Regülasyon riski. Tron ve Justin Sun, regülasyon otoriteleri tarafından sıkı bir gözetim altında. Bu da uzun vadeli projenin yasal risklerle karşı karşıya kalabileceği anlamına geliyor. Güncel piyasa durumu ve fiyat analizi ne baktığımız zaman TRX kripto piyasasındaki genişleme ve daralma döngülerine oldukça duyarlı. Piyasanın boğa dönemlerinde TRX genellikle yükseliş eğilimleri gösteriyor. Ayı piyasalarında ise fiyat düşüşleri haliyle yaşıyor. Şu anki piyasa koşulları göz önünde bulundurarak kısa vadeli beklentilere baktığımız zaman TRX özellikle staking ödülleri ve uygulama kullanımıyla birlikte kısa vadede ilgi görebilir. Ancak genel piyasa durumuna bağlı olarak volatilitesi yüksek olabilir. Uzun vadeli potansiyeline baktığımızda Tron merkeziyetsiz uygulamaların benimsenmesinin artması halinde uzun vadede büyüme potansiyeline sahip olabilir. Ancak yukarıda bahsettiğimiz, daha önce bahsettiğimiz konularda merkeziyetçilik eleştirileri ve regülasyon riskleri uzun vadeli performansını etkiliyor. Tron ve kripto piyasasındaki yerine baktığımız zaman Tron küresel çapta milyonlarca kullanıcıya erişim sağlayarak özellikle eğlence ve oyun sektöründe adını duyurdu. Blockchain üzerindeki uygulamaların ve içeriklerin dağıtılması için uygun bir altyapı sunması Tron'u ilgi çekici bir proje yapıyor. Ancak Tron'un kalıcı bir başarı yakalaması, topluluk desteğini kaybetmemesi ve rekabetin gerisinde kalmamasıyla mümkün olabilir.
<clears throat> Özetleyecek olursak TRON, içerik yaratıcılarını destekleyen, merkeziyetsiz bir internet altyapısı kurmayı amaçlayan güçlü bir proje. <clears throat> Ağın hızı, düşük işlem maliyetleri ve geniş kullanıcı tabanı avantaj sağlarken merkezileşme eleştirileri ve yoğun rekabet gibi faktörler gelecekteki başarılarını etkiliyor. Kripto piyasasının genel durumu göz önüne alındığında TRX kısa vadede dalgalanmalara açık olsa da içerik yaratıcılarına hitap eden merkeziyetsiz çözümlerin önem kazanmasıyla değer kazanabilir. Yaptığımız analiz TRON hakkında geniş bir bakış açısı sunarken spesifik fiyat hareketleri için kısa vadeli teknik analizlerin ve piyasa haberlerinin de takip edilmesi gerektiğini unutmayınız. TRX yani TRON için mevcut fiyat olan 0.16 dolar civarından güncel teknik ve temel analizimizi yapalım. Temel analizimize baktığımız zaman biraz önce de bahsettik. Tron'un mevcut durumu özellikle blockchain ve DeFi sektöründe aktif olarak gelişim göstermesi ve genişleyen uygulama ekosistemiyle dikkat çekiyor. TRON ekosistemi içerik üreticileri ve DeFi kullanıcıları için sunduğu çözümlerle geniş bir kitleye hitap ediyor. BitTorrent'ın entegre yapısı ve içerik paylaşımı ekosistemine katkısı Tron'un DeFi alanındaki yerini sağlamlaştırmaktadır. Ancak kısa ve orta vadede fiyatın etkilenebileceği bazı faktörleri de göz önünde bulundurmalıyız. Bunlar neler? Global ekonomik gelişmeler, Fed faiz kararları ve ABD'deki regülasyon süreçleri gibi makroekonomik gelişmeler tüm kripto piyasası gibi TRON fiyatını da etkileyebiliyor. DeFi ve NFT'nin büyümesi. TRON özellikle DeFi ve NFT alanına yönelik yatırımlarını sürdürürse kullanıcı tabanı genişleyebilir. DeFi platformlarının TRON ağına olan ilgisi ve stake oranları da fiyat üzerinde olumlu bir etki yaratabilir. Yatırımcının güvenine bir bakalım. Justin Sun'ın yönetim biçimi sebebiyle merkeziyetçilik eleştirileri devam etse de Asya pazarında güçlü bir etkiye sahip olması Tron'a yönelik yatırımcı güvenini koruyor. Teknik analize bakalım. TRON fiyatı 0.16 seviyelerinde bulunuyor. Önemli destek ve direnç seviyelerini analiz etmek için teknik göstergeleri kullanabilirsiniz. Destek ve direnç seviyelerine baktığımızda 0.15 ve 0.14 seviyeleri kısa vadeli destek olarak dikkat çekiyor.
Bu seviyelerin altında bir kapanış TRON fiyatını daha da düşük seviyelere taşıyabilir. Direnç seviyelerine baktığımızda 0.17 ve 0.18 seviyeleri güçlü direnç olarak gözüküyor. Fiyat bu seviyeleri kırabilirse yukarı yönlü hareketin devamı mümkün olabilir. Teknik göstergelere baktığımızda hareketli ortalamalar 50 günlük MA şu an fiyatın hafifçe altında ve destek görevi görebiliyor. 200 günlük MA ise fiyatın üzerine çıkmış durumda. Bu da kısa vadede fiyatın daha fazla desteklenebileceği anlamına gelebilir. RSI yani göreceli güç endeksine baktığımız zaman şu anda 60 civarlarında seyrediyor. Yani TRX ne aşırı alım ne de aşırı satım bölgesinde. Bu fiyatın her iki yöne de hareket edebileceğini gösteriyor. Ancak RSI'nin 70 üzerine çıkması durumunda kısa vadeli bir satış baskısı oluşabilir. MACD hareketli ortalama yani yakınsama diverjansına baktığımız zaman MACD göstergesi pozitif bölgeye yönelmiş durumda ve sinyal çizgisinin üzerinde kalmaya devam ederse fiyat üzerinde yukarı yönlü bir baskı sürebilir. Fiyat analizindeki tespitlerimize göre eğer TRON 0.17 direncini hacim desteğiyle aşabilirse bir sonraki hedef 0.1850 bandı olabilir. Ancak destek seviyelerine doğru çekilirse 0.15 ve 0.14 seviyelerin kırılmasıyla aşağı yönlü bir baskı artabilir. Özetleyecek olursak TRON için mevcut fiyat hareketi kripto piyasasının genel volatilitesine duyarlı ve TRX fiyatı şu an kritik bir direnç seviyesinin hemen altında. Küresel piyasalardaki gelişmeler Tron'un DeFi alanındaki yeniliklerine ve piyasanın genel eğilimine bağlı olarak 0.17 seviyesinin üzerinde bir kırılma fiyatı yukarı yönlü hareket ettirebilir. Aşağı yönlü risklere karşı da 0.15 destek seviyesini unutmamalıyız. Günlük işlem hacmi global gelişmelerin takibi TRX fiyat hareketlerinde daha isabetli kararlar almamıza yardımcı olur. Evet değerli dostlar, videomuzun sonuna geldik. Başta da söylediğim gibi videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler.